Sizinle birlikte bugün Türkiye Age of history iki Türkiye serisine başlıyoruz. beş bölümlük Orta Doğu, Afrika'daki kısmı sömürge yani Balkanları ve İran'ı ele geçirmeye çalışacağımız yani hedeflerim. Biraz aşırı bile saldırgan oynayabilirim. Bunları yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Umarım güzel, eğlenceli bir video olur sizin adınıza. Türkiye serimiz başlasın. beş bölümlük, eğer yetmezse amaçları yapmaya uzatabilirim. Her bölüm yirmi dakika olacak şekilde. Hadi başlayalım. Araştırma tane. Ordu bakımına altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ekonomi büyümesi bu. Oh. yirmi tane de bunu. Hemen vergiler, mallar, yatırım yarışmasına ayarlayalım. Vergiler. Gösteri bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Ben mobilden oynadığım için bilgisi P C'de çıktığından iki hafta geç çıkıyor Age of history üç. Umarım izlenmesi güzel olan, beğeni atmayı da unutmayın bu arada. Abone olmayı da unutmayın. Umarım bunlar bol olacağı. Sizin eğlencenizden tabii daha önemli. Daha bol olsun inşallah. Ben şöyle bir araştırma yatırım, enflasyon çıkmış. Başladık. O sırada birini ben müttefik almayı düşünüyorum. Sizce bu kim olmalı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, yatırımımız devam ediyor. Cidden topraklarımız ekonomik yatırımlara aç bir durumda. Bu açlığı doyuralım. Hadi bakalım. Hadi, şu anda dünya birincisiyiz ekonomi, ay ne ekonomisi, teknolojide. Hop. Bir kaç tane, yirmi iki tane teknoloji puanımız varmış. <coughs> Kusura bakmayın. yirmi şunlar. Kötü verdiğimi biliyorum. Kötü oynayabilirim. Yani bu, biraz saldırgan oynayabilirim. Benim genelimde var. Hemen ilk fethimizi yapalım Yunanistan üzerinde. Bu ordular adı. Ordularımızı basalım. Cepheye doğru. Bu sefer çok bas. Hiç bu kadar basmamışımdır abi herhalde hiçbir Yunan savaşında.
Geldi abi ordular. Bunlar da hemen gelsin. Ya aslında yine az basmışız. Hadi bakalım, altmış yedi bin ekonomiyle Yunanistan'a savaşımızı ilan ediyoruz. otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihiyle savaşımızı ilan ediyoruz. Ettik. Umarım bizim adımıza başarılı geçen bir savaş olur. Adalar. Gelsin saldırı. Tamam. Şu Girit'e bir çıkarma atacağım. üç bin, üç bin. Olacak şekilde. Güzel ilerliyoruz şu ana kadar. Geride ordu bırakmak zorundayım. Normalde bu turu şey diye atlayacaktım ama hayret. İyi oldu. Oraya ordu bırakmamış ama. Bunlar orada kalsın. Ordu iki orduyu bu tur oraya çekmek için oynayacaktım da çekmemiş. Short. Şu orduyu çekmek için de yok. Ben şuraya doğru geçelim. Burası burası. Yunan toprak üzerinden Yunanları bir çıkartma. Böyle ordular düşürür. Tamam. Burayı. Ve yüzde yüzlük bir savaş zaferi skoruyla on altı bin kayıpla savaşı noktalıyoruz. Güzel, bizim adımıza başarılı geçen bir savaş oldu. Ve barış anlaşmasını imzaladık. Hemen. Hı. Gönderelim. Ne ticaret? Şuna kuralımızı geri çevireceğim. Hemen ordularımız bir gelsin. Dost medeniyet olmaz. Tek savaş durum. Maalesef garip oldu. on yedi bin kişilik ordumuz savaşıyor, bitiriyor. Şimdi gelelim en keyifli kısmına, barış anlaşmasına. Bütün toprakları alıyorum. Ve noktalıyorum. Karadağ'a, Kosova'ya. Niye bu kadar hızlı ilerlediğimi soracak olursanız da Balkanları yutabilirler. Hemen yutabilirler derken ele geçirebilirler. Evet, iki savaşta bitti.
Kaç kayıp? üç bin altı yüz, iki bin dört yüz az. Hemen imzalayalım barış anlaşmalarını. Güzel. Yine sınırlarımıza bakalım. Oo, gayet güzel oldu. Şöyle. Şurada yardım toprak parçası. Şöyle aman. Şöyle bir sen. Burası olacak. Umarım ele geçirebiliriz. Sırbistan ekonomisi kaç yoksa bize yirmi yeter. Burada zaten hali hazırda altı bin civarlarında bir ordu var. yedi bin altı bin civarı. Hemen ordu basalım. Şöyle Ankara'ya toplamayı unuttum. Pardon. Hadi. Evet, bu kadar ordu yeterli olur. Şu şekilde gönderiyorum. Gelsinler, ordular geldi. Şöyle şuraya bir ordu verelim. Bu nedir? Şimdi oldu. Ama neredeyse aynı. yüz seksen iki fark vardı. Ben savaşımızı ilan edelim. Umarım bizim adımıza başarılı geçer. Yine dost medeniyeti ne oluyor bilmiyorum. Ha, orayı boş bırakmışım. dört yüz kişilik bir ordu. Buradakilerin hepsiyle dalacağım. Aman diyeyim ama. Ha, tamam, hepsini hepsini topladım. Niye savunma yapmıyorum diye soracaksınız. İşte bu yüzden düşman. Ah, öf. Yine uğraştıracaksınız beni. Savunma gibi olmadı, savunma yapmamama rağmen. Yani yapma. Yanlışlıkla yaptım. Hop. Hop. Onu da yanlışlıkla oldu. Evet. dokuz bin üç yüz üç bir ordu kaybı yaşadık. Şimdi İngilizce yüklesin. Şöyle başlayalım. Rica ediyoruz. Tabii ki bütün topraklarımızı. Kusura bakmayın. Cidden kusura bakmayın. Hı. Kardeşim bir şey gönderdi. Ordularımızı dağıtalım sınırlara.
Makedonya savaş ilan edelim. Hepsi başarılı olursa tek turda düşer. Bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Yetti. Yetti de arttı. iki bin iki yüzlük bir ordu kaybıyla Makedonya'yı da ele geçiriyoruz. Sınırlarımız harika. Ben Ermenistan'ı fethettim. Asimilasyon gerekiyor. Güzel. Beni yemesinler diyor Slovakya benimle ilişki geliştiriyor. Avusturya hakaret etti. Hakaret etti Romanya. Neden kardeşim? Habba. Dünya için. Baktığımızda Çin Amerika'dan sonra üçüncü devlet. Şu an Fransa ile şimdilik Fransa ile müttefik olacağım. Sizin başka önerileriniz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Onlar da olur. Şu orduları toplayalım. Tüm Balkanlardaki orduyu toplayalım. Hemen şu şekilde. Hepsini toplayalım. Bu savaşta kaldıramazlar zaten, ülkelerinde ordu yok bile olabilirsiniz ki. Çünkü hepsini ele geçirilmiş. Bir kez artım tamam. Daha iyi oldu böyle. Tamam tamam. Hepsi başarılı. Tamam, gerisi kolay ilerlemek. Gece şöyle şöyle git. seksen yedi. Nerede toprağım? Neyse benim o odada gezmek. iki bin altı yüzlük bir kayıp verdik sadece. Birlikte bütün topraklarını alabiliyor. Bir toprak parçası kaybettik. Keşke Roma bizde olsaydı. Fatih Sultan. Güzel bir fetih oldu. İzleyip like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Saate bak. on dört, Ordusu var. Hırvat sınırlarına geldi. Kosovo, Kosovo İtalya'sı küçük parçası. Denizden de savaşmayı düşünüyorum da yok. Arada. Sadece ama iyi var nüfuslardan ne vermiş. Daha yatırım bile yapmamama rağmen. Zaten buralar iyi ordu olur yani. İyi ordu olur derken iyi nüfus olur. Ben aslında dört bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. Hop. Ötekiler de niye asimilasyon istemediğini bilmiyorum. Güzel. Hırvat'ını, Hırvatları da ele geçirdik. yedi bin yedi yüzlük bir ordu kaldı. yedi bin yedi yüz demeyeyim de. yedi yazıyor. yedi bin yedi yüz. Tam yedi bin yedi yüz değil de. Etiyopya ile Sudan savaşa girdi. Nijerya ile Etiyopya savaşa girdi. Roma, Roma'da mı? Aa. Ya bir an şu Nijerya değil İtalya sandım. Diyecektim nasıl olmuş. Koalisyon mu? Aynen. Bayağı. Aynı gündür falan savaşta olması dikkatimi çekti ondan da. Ya yeter Fransa saldırı adamlara. Daha ne? Ben de, bana da aynısını demeniz lazım. Daha ne istiyorsun? Kusura bakmayın lütfen, kusura bakmayın. Uf. Güzel. Tek Bosna'nın tek komşusu kim? Biz. Kim? Aynen öyle. Büyümene müsaade yok. Şaka yapıyorum tabii ki. Büyümene değil, küçülmene izin var. Şöyle hemen ordu basalım. Diyeceksiniz ordu yok mu? Ben de bilmiyorum. Gerçi dur, yedi bin yedi yüzlük ordu kaybı verdik tabii olmaz. Şu başarılı olursa tek de bitebilir. Tamam, şimdi ilerledim. sekiz binlik bir ordu var abi bende. Tabii hepsi buradandır bilmem mi?
Hop, hop, hop. Evet. Burayı alamıyorduk. Burayı da aldık. Şimdi altı bin beş yüzlük bir ordu kaybıyla tüm topraklarını alabiliyoruz tabii ki. Bakayım. Şu Romanya alsam. Buyurun da işte. Bayağı iyi geldik. Balkanlar. Şimdi asimilyasyonu başlattık. Biraz Orta Doğu'ya doğru ilerlemeyi düşünüyorum. İlk hedef tabii ki de Suriye olacak. Hiç yatırım yapmadığımın farkındasınızdır. Ben saldırgan oynamayı daha çok severim. Böyle kocaman topraklar falan. Evet. Ben de Almanya ordu getireceğim. Bir de alamam ki zaten. Son tebrik. Bakayım. on dokuz bin ordu kaybetmiş. Daha yeni savaşa mı girdi? Savaşımızı alıp yeni savaşa girdiniz değil mi ordu? Abi orduları getirdim. Ben Hırbiç'ten aldım. Getirdim demeyeyim de. Kusura bakma. Bastım. Oradaki maç için de kusura bakmayın çıkın. Yabancı takım işte. Hop. Yok. Adamlar da kale mi? Hı? Şey katabilir miyim? Dünya birincisi. Amerika üç, Çin dört, Rusya beş, Hindistan altı, Almanya yedi, Vietnam sekiz, Meksika dokuz, Japonya ve on Brezilya. İlk on bu şekilde. Müttefiki Fransa, Endonezya'dan güçsüz on ikinci Fransa. En düşük dünyadan silinenleri saymayacağım.
İlk gelen Toka Tokelau. İşte. Tokelau. Şurada. İstatistiklere bakabilirsiniz durdurup. Ordularıma nereden baktığımı soracak olursanız şurada yazıyor. Nüfus zaten yazıyor, biliyorsunuz. Ordu İttifak adı da zaten yazıyor. Teknoloji de zaten yazıyor. Ekonomi, ortalama geliştirme, enflasyon, savaş yorgunluğu falan. Kapatalım. Tamam. Video on dokuz dakika olmuş. Yavaştan videoyu bitirelim. Ben keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Videoyu beğenip kanala abone olup video izlemeyi unutmayın. Gö- görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Nasıl? Sınırları gösterip çıkalım. Videoda olan hatalar için kusura bakmayın. Görüşürüz. Bay bay.